Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Piper versus yapacağız arkadaşlar. Yanımda Pro F iki var. Bilmiyorum kim olduğunu. Hop. Ee, hop. Gitmez biliyordum. Ya. Hop. Gitmedi, gitmedi ya. Of. Gitmedi ama bana ne ya. Of. Aldım da bir sayı da almam lazım benim ya. Ben nasıl alacağım o sayıyı? Hı? Al işte koydu bir tane. Hop. Ee, hop. Ya. Nereye kaçıyorsun? Hı? Hop. Bam. İşte bu. İşte bu. Hadi. Hadi. Hop. Ya. Yeter ya. Of. Bak direkt geri kaçıyor. E, nereye atıyorum ben? Hayır. Bunu öldürmem lazım. Neredesin? Yes. Yes be. Yendim. dört, üç, iki, bir. Son anda. Son anda. Hemen şuradan. Son el. Ben yendim. Ne yazacaksın? Ya ben yendim. Yo. Gel lan hadi lan. Son el dört.
Ağladı. Ağladı. Ağla ağla. Videomu izliyorsan ağla. Videomu izliyorsan ağlayacaksın. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu V S'mizi de ağlatarak yendik. Öbürkü V S videosuna görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.